Vefası, sadakati, samimiyeti ve hizmet aşkıyla hepimize örnek olan bir değerli büyüğümüzdü Yusuf Bekmezci abi. Onun ibadet ve takvasındaki hassasiyeti kadar aksiyon ve harekette de en dengeli, en mutedil insanlardan biri olduğuna biz şahidiz. Bu ifritten dönemden o da nasibini aldı. Bütün ömrünü, canını ve malını milletine harcamış olmasına rağmen o da iftiraların kurbanı oldu ve o da memleket zindanlarında esaret altında tutuldu. Ve nihayet hastalıklarına ve yaşına rağmen bütün hukuksuzluklarla mücadele ederken memleket zindanlarında, hapishanelerde mahpus hayatını yaşarken ruhunun ufkuna yürüdü. Mekanı cennet olsun. Yusuf Bekmezci abinin vefatı dolayısıyla pazartesi günü bütün merhumları hayırla yad edeceğimiz özel gündem bir program yapacağız. Hepinizi bekliyoruz efendim.